Reel sektörden iyi günler sevgili seyirciler. Bugün programımızda ayakkabı sektörünü konuşacağız. Yine sektörün sıkıntılarından, 2009 yılına ilişkin beklentilerinden bahsedeceğiz. Markalaşma adına yapılması gerekenleri de konuşmaya çalışacağız ve bütün bu konuları Hangar Ayakkabı Yönetim Kurulu Başkanı Alpaslan Selçuk'la konuşmaya başlıyoruz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Şimdi ayakkabı sektörü diyelim.
Hoş bulduk.
2008 yılını nasıl geçirdi? Hemen böyle başlayalım. Gerçi artık yavaş yavaş yılın sonuna doğru geliyoruz. 2009'a ilişkin beklentiler nedir?
Tabii sektörü ikiye bölmek lazım. Bir ithal girdi, bir de yerli üretici. İthal girdi açısından 2008 pek iyi bir sene olmadı. Onların girdilerinde bir adette azalma söz konusu. Yerli üretici bu son zamanlarda kendini daha iyi geliştirdi. Güzel renklerle iyi bir sezon yaptık. Sezonun sonu siyah ve beyazla bitti. Şimdi 2009 yani 2008 sonu 2009 sonbahar kışta çok güzel çizgiler var. Bu çizgilerle iyi bir koleksiyon olacak.
Evet, sektörün sıkıntıları neler? Yani pek çok sıkıntısı var aslında bakacak olursak. Ama sizin en çok üzerinde durduğunuz, acil çözüm beklediğiniz nokta neredir?
Tabii şimdi yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı bakmak lazım olaya. Yukarıdan aşağı bakarsak tabii ki bir ithal girdi. Çok ciddi bir sıkıntı.
Evet.
Uzak doğu ayakkabısı. Hani adını da söyleyelim. Çin diyelim. Çin ayakkabısı. Tabii Çin ayakkabısının ithaldeki girdisiyle birlikte Türkiye'de ayakkabı sanayi çok ciddi sıkıntılara düştü. Adetler azaldı. Adetler azalınca dolayısıyla yan sanayide bir körleşme oldu. Dolayısıyla bu iş Ar-Ge'sinden tutun da işte tasarımına kadar, çizgisine kadar bir zayıflama oldu. Çünkü adetler düştükçe birim maliyetler yükseliyor. Siz ithale karşı daha çok mağlup olmaya başlıyorsunuz. İşte bu konuda ne yapılabilirdi veya ne yapılması gerekiyordu? Biz bu tür çalışmalarla birazdan açıklayacağımız güzel projelerle iyi bir noktaya getirdik ayakkabı sektörünü.
Hemen projelere gelelim. Yani sizin aslında marka olarak önemli bir adımınız oldu. Çin'den çok daha ucuza ayakkabı satılır halde bir durum ortaya çıktı aslında. Yine belki fiyatlar uzak doğu fiyatlarına inmek durumunda bu noktada. Bundan sonra peş peşe sektörün bütün sıkıntıları aslında çözülmeye başlayacak. İşte Ar-Ge'dir, markalaşmadır. Ardından belki bu tür sıkıntılarla biraz daha baş eder olacağız ama sizce yani fiyatlar uzak doğu fiyatlarına inecek gibi gözüküyor mu? Yine bunun için ne gibi projeler yapılması gerekir?
Bu çok önemli. Yani fiyat şu an Türkiye'deki her şey ayakkabı konusunda özellikle. Tabii tüm sektörler için geçerli. Ayakkabıda biz fiyat olarak tamamen <clears throat> Çin'in altına indik. Birçok ürünlerde Çin fiyatlarına da ürün satabiliyoruz. Fakat ayakkabılarımız tabii ki uzak doğu ayakkabılarından çok daha kaliteli. Çünkü biz Türk insanının ayağına göre ayakkabılar yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla onların çizgisinde ayakkabılar yapıyoruz. Onların kalıplarına uygun ayakkabılar yapıyoruz. Sektörde çok hızlı bir şekilde ilerledik. Adetlerle birlikte birim maliyetler düşerek bir sene belki fiyatları muhafaza ederek enflasyona rağmen, üstelik de bayi karlarını arttırıp üstelik de ayakkabıdaki ürün kalitesini de arttırarak çok daha iyi bir ilklere imza attık. Bunu da reklamla iyi bir şekilde pekiştirdik.
Tabii ki adet arttıkça, sistem büyüdükçe, sanayi ve yan sanayi bununla beraber geliştikçe, Ar-Ge de bunun yanına ilave olunca marka kaçınılmaz olacak. Bu Türkiye için böyle, Avrupa için de böyle olacak.
Yani yan sanayi peki sektörün neresinde? Tabii yan sanayi de çok önemli bir paya sahip zannediyorum ki.
Tabii ayakkabı fabrikaları kadar yan sanayi çok büyük bir darbe yedi. Çünkü üretilmeyen bir ayakkabı veya işte fabrikalarda örnek veriyorum 1200 çift ayakkabı üreten bir fabrikanın kapasitesinden bahsediyorum, günlük kapasitesi. 600 çiftlere, 500 çiftlere, hatta 400 çiftlere düştü. Ve hatta Çin'den girişi kesebilmek için kendi toptancısına daha uzun vadeli ayakkabı satarak bir şekilde nakit gücünü de kaybetmiş oldu. Zaten nakit gücünü kaybetmiş, adet gücünü kaybetmiş bir fabrika yan sanayisine destek olamaz. Yan sanayide zaten bu şartlar altında fabrikasına destek olamaz. Böyle bir ikilem vardı. Bu sorunu biz çok güzel aştık.
Peki bundan sonraki projeler ne olacak? Yine diğer sıkıntıların çözümü adına, yani ithal girdinin azalması adına, yine bundan sonra Ar-Ge'ye daha fazla yatırım yapılması adına projeler ne olacak?
Tabii biz yani bir Avrupa, özellikle İtalyan çizgisini yakalayabilmemiz için, bir Fransa çizgisini yakalayabilmemiz için, modadan tabii bahsediyorum. Yakalayabilmemiz için ilk önce fabrikalarımızın adetlerini yükseltip bir taraftan fiyatı yani ithal girdideki fiyatı kırmamız gerekiyor. Bir taraftan da modayı Avrupa açısından iyi takip etmemiz gerekiyor. Gerçekten çok zor bir konumdayız.
Ne durumdayız peki? Yani modayı takip etme noktasında aslında son yıllarda biraz daha iyi bir noktaya taşıdık gibi çizgimizi.
Evet, biz Hangar ailesi olarak özellikle bunu şöyle yaptık.
Nasıl görüyorsunuz?
Biz her ikisini çok iyi takip etmeye çalışıyoruz. Bir taraftan fiyatı kırıyoruz, bir taraftan modayı çok iyi takip ediyoruz.
Evet.
Bu gerçekten çok zor çünkü yan sanayiciyle çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. İthal ham maddeyi de alıp kullanmak istemiyoruz veya kullandırmak istemiyoruz kendi üreticilerimize. Kendi üretimimizde dahil olmak kaydı şartla tabii.
Evet.
Bu şekilde iyi bir başarı yakaladık. Şu andaki fiyatlarımız, çizgimiz, renklerimiz, modellerimiz, tabanlarımız hakikaten Avrupa'nın çok çok iyi noktalarına geldi. Zaten fiyat olarak Uzak Doğu bizim için bir rakip olmaktan çıktı.
Evet, Uzak Doğu rakip olmaktan çıktı diyorsunuz. Gerçekten sektöre aslında son yıllarda biraz bakacak olursak bu çok ortada. Yani birkaç yıl önce Çin baskısından daha net bir şekilde söz ediyorduk ama son yıllarda artık Çin rakibimiz olmaktan çıktı gibi söylemler de duyar haldeyiz. Bunu nasıl okumak lazım?
Bu çok yani Türkiye açısından çok önemli, ekonomimiz açısından da çok çok önemli. Çünkü müreffeh bir ülke mutlaka ihracat yapan bir ülke olmak zorunda.
Evet.
Yani buna hepimiz hep birlikte aynı şeyi düşünüyoruz. İthalatı azaltıp ihracatı fazlalaştırmamız gerekiyor. O zaman konumumuza bakmamız gerekiyor. Ayakkabı bizim şu anda sektörümüz. Biz de Hangar ailesi olarak ayakkabıyı Avrupa'ya nasıl taşırız veya işte Orta Doğu'ya nasıl taşırız veya Kafkaslara nasıl taşırız onun hesabını yapıyoruz. İşte şu an Gürcistan'da 2 tane mağaza kuruluyor. Kıbrıs'ta 2 tane mağaza kuruluyor. Irak'ta 2 tane mağaza kuruluyor. Bir Bosna, bir de bir Almanya çalışmamız var. Çünkü biz fiyat olarak çok iyiyiz. Bu ürünleri Türk sanayicisinin, Türk iş adamının, Türk işçisinin üretmiş olduğu ayakkabıları alacağız. Avrupa'da toptan şeklinde değil ve gene franchise şeklinde. Çünkü marka olabilmemiz için Avrupa'da ve dünyanın birçok ülkesinde mutlaka bizim franchise şeklinde bir bayilik sistemi vermemiz gerekiyor ve takipçisi olmamız gerekiyor.
Bu gerekiyor. Evet.
Reklamlarına işte tabelasından tutun da illandan mağazanın konumuna kadar ve hatta raf sistemine kadar. Biz bununla ilgili çok ciddi ilerlemeler kaydettik. Çok kısa bir süre içinde Dünyanın birçok ülkesinde hangar mağazalarını göreceğiz.
Göreceğiz. Biz de başarılarınızı yine ekranlarımızda paylaşıyor olacağız diyelim. Peki biraz üretim noktasına gelelim. Yani aslında ayakkabı sektöründe üretim çok daha fazla yapılabilir Türkiye'de. Biz bu üretim kapasitesinin çok büyük bir bölümünü değerlendiremiyoruz. Yani pek çok atıl kapasite mevcut. Bunun sebebi nedir? Yani yine bu noktada üretimin devreye daha aktif bir şekilde girmesi adına neler yapılmalı?
Çok güzel bir konu. Türkiye'deki ayakkabı sanayisi uyuyan bir dev.
Hı hı.
Yani değil Avrupa'yı, dünyanın birçok ülkesinde ayakkabı giydirebilecek kadar üretebilecek bir makine kaynağımız mevcut. Fakat atıl konumda kullanılmıyor.
Evet.
Kullanılması için başarının aynı Uzak Doğu'daki gibi Türkiye'ye empoze edilmesi gerekiyor. Tabii bunlar hep birbirine bağlı ortamlar. Açılım çok uzun, kısadan geçmek gerekiyor. Bir şekilde üretici sanayicisiyle ve ham maddecisiyle barışık bir üretim şekline girmeli ve mutlaka nakit dönmeli. Nakit döndükten sonra ürünü tek bir nokta üzerinden mutlaka iyi bir şekilde satmalı. Sattıktan sonra kendisine iyi dönüş olması gerekir. Ve tabii ki biz üreticiyi de iyi yönlendirmemiz gerekiyor. Yani kırmızı modayken siz ona yeşil ayakkabı ürettirirseniz bir şekilde siz satamayacaksınız.
Evet.
Satamayınca tekrar üreticinize sipariş veremeyeceksiniz. Bu kendi üretiminizde dahil.
Evet, peki yine model almamız gereken ülkeler var. Yani görünen o ki Avrupa ülkeleri tabii belki burada en önde model almamız gerekiyor. Siz hangi ülkeyi görüyorsunuz? Yani hep İtalya örneği var aslında karşımızda. Yani biz İtalya kadar şık, rahat ayakkabı üretebiliyor noktadayız aslında. Nasıl görüyorsunuz? Yani rekabet şartlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne zaman İtalya'yı yakalar duruma geliriz, gelebilir miyiz? Bunu da öğrenmek lazım.
Tabii İtalya suni deri ayakkabı üretiminden tamamen çıktı. Çünkü Uzak Doğu onu bu konuda defterden sildi. Deri ayakkabı üretiminde hala da bir miktar da olsa iddiasını devam ettiriyor. İtalya'nın en büyük kazancı şu, çok iyi bir stilist, modelist ve bu tarz bir argesi çok çok müthiş.
Evet.
Hakikaten bir şekilde modayı belirliyorlar.
Tasarım noktasına yatırım yapıyorlar.
Kesinlikle tekstille, yani biliyorsunuz tekstil olmadan ayakkabı, ayakkabı olmadan tekstil olmaz.
Evet.
Yani bunların modası birbirine çok iç içe şeyler. Yani ayakkabıcılar tabii ki tekstilcilerden esinlenerek ayakkabılarını yapıyorlar. Keten bir kıyafet söz konusu altında bir suni deri ayakkabı söz konusu olamaz. Siz de keten bir ayakkabı yapmak zorundasınız.
Evet.
Dolayısıyla biz de çalışmalarımızı tekstilin bize verdikleriyle doğru orantılı yapıyoruz. İtalya bunu dünyada en iyi takip eden ülke.
Ülkelerden biri. Biz de belki bunu ülkeyi model olarak kullanabiliriz önümüzdeki süreçte herhalde.
Tabii şu anda yani iletişim çok müthiş. Yani o modelleri almak, benzer modelleri yapmak, hatta biz kendi insanımıza uygun renklerle birlikte bunu böyle bir güzel bir hale getirip insanımıza sunmak çok hoş bir şey. Nihayet tüketici bunu zaten istiyor. Nihayet tüketici bir de şunu istiyor. Diyor ki ben bir mağazaya geldiğim zaman sezonun başından sonuna kadar aynı ürünü görmek istemiyorum.
Evet.
Farklı farklı ürünler görmek istiyorum. İşte Hangar ailesinin en büyük özelliklerinden bir tanesi, Türkiye'deki hangi mağazamıza giderseniz gidin, Bugün görmüş olduğunuz malı 30 gün sonra gittiğinizde %70'inin tamamen yenilenmiş olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Bu da bizim için çok büyük bir hız.
Çok hızlı bir tasarım söz konusu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz peki?
İşte bu da bizim Ar-Ge'miz. Küçük ama çok canlı, çok agresif bir Ar-Ge'miz var. Arkadaşlar çok müthiş. Herkes kendi içinde bir satın almacı, bir pazarlamacı. Yani şoförümüzden tutun da işte depoda çalışan elemanımıza kadar, mağaza kurma ekibimizden tutun da bayi sorumlularımıza kadar herkeste çok iyi göz var. Çünkü biz nihai tüketiciyle mutlaka göze göz geliyoruz. Onların direkt tercihlerini alıyoruz. Onları kendi içimizde yoğuruyoruz ve dolayısıyla bu %70'lik oran, yani bir ayda raftaki değişim oranı olan %70'lik oranı ulaşmış oluyoruz.
Yine tasarım noktasında Türkiye'nin geneline bakacak olursak nerede görüyorsunuz sektörü? Özellikle İtalya'nın aslında bu konuya yatırım yaptığı için kazandığını az önce ifade ettiniz. Yine okulların açılması, yine sivil toplum kuruluşlarının belki birlikte öğrenci yetiştirme adına faaliyetlere girmesi aslında Türkiye'yi bir anlamda bu çıkmazdan, sektördeki daralmadan kurtarabilir mi tasarıma ağırlık vermek?
Tabii şimdi Türkiye eğer dünya çapında bir markaya ulaşırsa, ki biz adayız, dünya çapında bir markaya ulaşırsa bununla beraber Ar-Ge'si kaçınılmaz gelişecektir. Mutlaka tasarımlar, stilistler, modelistler işin içinde olacaktır. Bunlar birbirini takip eden unsurlar.
Evet.
Yani eğer biz marka yaratamazsak, marka olamazsak o zaman hep böyle bir boşlukta kalacağız veya yarım işler olacak. Mesela bir konu açayım. Çok enteresan bir konu. Aslında ayakkabının çok yani talihsiz bir kısmı şöyle ki, ayakkabı sektörde öyle bir hale gelmişti ki sezonda 2 ay çalışan, sezonu 6 ay kabul edersek eğer 4 ay tamamen tatil, istirahat eden bir sektörde.
Evet. Evet.
Şimdi 2 ay çalışıp 4 ay tatil yapan bir sektörde siz işçi, kaliteli işçi çalıştıramazsınız. O işçi bir şekilde sektör değiştirerek kendisini 6 ay 6 ay çalışacak bir fabrikada, bir firmada çalışmak ister.
Başka bir sektöre geçiyor tabii ki.
Biz gene kendi ailemiz olarak, Hangar ailesi olarak biz bunu 6 ayda 6 ay çalışan, üreten, ürettiren bir sistem haline geldik. O yüzden biz şöyle ki gene her 6 ayda yaklaşık sezonda 4 defa tabela değişimi, reklam değişimi, sezonda 4 defa koleksiyon hazırlıyoruz.
Nasıl bir sistem peki?
Yani bir sezonu 6 ay kabul edersek sezonda 4, yılda 8 defa koleksiyon hazırlıyoruz. Bunlar dünyada hep ilkler. O kadar hızlı hareket ediyoruz ki hem fiyatlarımızı çok iyi ayarlıyoruz. Çünkü biz fiyat üzerinden gidiyoruz. Eğer bir ayakkabıya 9 lira 90 kuruş fiyat koyduysak sezon sonuna kadar o ayakkabı 9 lira 90 kuruş oluyor ama 9 lira 90 kuruşluk ayakkabı ilk başladığı günden 6. aya kadar en az 20-25 defa evrim geçiriyor. Hep değişiyor, güncelleniyor, sürekli olarak yenileniyor. Renk ve model taban olarak sürekli yenileniyor. Dolayısıyla nihai tüketici kendi mağazalarımızda çok barışık yaşıyor.